Ayşecik adında küçük bir kız varmış. on bir yaşındaydı. Doğduğundan beri kendine ait hiç oyuncağı olmamıştı. Ablasından kalan oyuncaklarıyla oynuyordu. Bir gün yine ablasının oyuncaklarıyla oynayan Ayşecik koalanın düğmesini açık unutur. Banyoya gider. Tam o sıra oyuncak canlanır. Oyuncak yavaşça yürüyerek odadan çıkıp banyonun kapısına vurdu. Ayşecik önce aldırmaz ama daha sonra sesler şiddetlendiğinde ödü kopar. Ne yapacağını bilemez. Banyonun kapısını açıp evin bütün odalarına bağırarak dolaşır. Çığlık sesini duyan anne uyanır ve yataktan kalkıp kızının yanına gider. Annesi sorduğunda kız oyuncak koalayı işaret eder. Annesi oyuncağın yanına gidip düğmesinin açık olduğunu görür ve şunu der. Allah iyiliğini versin kız. Bundan mı korktun? Basarsın düğmeye kapanır. Hii. Meğerse bizim Ayşecik koalanın yürüyen bir oyuncak olduğunu bilmiyormuş. Bütün korkusu bundanmış.